Selamlar millet, ben CyberRulz, nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bugün sizlerle bir başka C S G O Jailbreak videosunda beraberiz arkadaşlar. Zombi oynayacağız. Bugün sizlerle zombi oyununu çok sevmişsiniz. Bir, uzun zamandır abi Jailbreak zombi videosu çek diyordunuz. Zaten on beş dakikalık kısıtlama gelince ben de bir el oynatayım, onunla da zombi oynatayım dedim arkadaşlar. Uzun süredir C S G O Jailbreak videosu gelmiyordu. Buna güzel bir like bekliyorum. Zaten hani yorulmazsınız. iki saniye mouse'u aşağı götüreceksiniz. Beğeneceksiniz, geri yukarı çıkacaksınız. Bu arada bu şekilde bana destek olabilirsiniz. Çünkü jailbreak videoları gerçekten çok seviliyor, beğeniliyor. Ben de böyle küçük küçük oyunlar oynatarak jailbreak videoları çekmeye başlayacağım. elli sekiz otuzda başlayacağız. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Ben hemen oyun sesini açayım şöyle. Güzel. Evet, elli sekiz otuzda başlıyoruz gençler. Tamam mı? Şimdi res yok dostum. Biz sizi bıçakla şey yapacağız, kovalayacağız. Siz de bizi tarayacaksınız. Başla. H P at C T on bir bin. Aa, size vermiş, benim yoktu. Kendime de on bir bin can verdim, başla. Bu arada can nasıl hesaplanıyor onu söyleyeyim arkadaşlar. Her T, T sayısını şu an gördüğünüz gibi kırk beş T var. Biz kırk beş T üzerinden hesapladık. T sayısı çarpı bir buçuk, yani kırk beş çarpı bir buçuk bölü C T sayısı. Yani her bu kadar canımız olacak toplam. Bir C T başına ne kadar düşecek diyoruz. on bir K düştü. Şöyle bakınalım. Of of, taramaya bak, sese bak. Oraya gelirsem oyun kasacak gibi bir his var içimde ama bilmiyorum. Aha, burada bir arkadaşımızı gördüm. Ben de onu öldüreyim. Ondan sonra gelip dağıtayım orayı. Burada bir arkadaş daha gördüm. Bunny yapıyor. Obo. Katliam. Oğlum kuleye çıkılır mı lan? Abi bu çok easy mi oldu? Ben size dedim değil mi? Easy olacak diye. Bana bir de daha fazla koruma al diyorlardı. Şimdi birisi diskoya gidip müziği durdurabilir mi? Teşekkür ediyorum. C T'lerden birisi. Şimdi anam hook attım yanlışlıkla. Durdum, öyle şey yapayım. Devam edeyim. Şuradan gidelim. Kardeş öldün ya. Ulan sol klikle öldüreyim dedim de tek atamadım. Anam güzel kaçtı. Diğer adam nerede ya? Bu ne la, çok on iki kişi var daha, daha bitmedi. Selam kardeş, nasılsın? Benim daha canım azalmadı ha. yedi yüz azalmış sadece.
Az hızlanayım, bunny yapayım da şunları temizleyeyim. Vurdum da ölmedi ulan can. Geliyorum senin. Aa, öldü. Şu bunny yapan doktoru da öldürelim. Kimler kaldı? Videodayım evet. Çok kısa sürdü. Vallahi bilmiyorum. Diğer adam nerede? Ben size ne dedim? Easy dedim. Hard easy dedim. Şurada birileri var mı ya? Temiz. Ne zaman atarsın videoyu? Vallahi bilmiyorum hocam. Lan gidelim. Evet, şurada bir arkadaşımız var. Aa bak nerede olduklarını şimdi Valek'ten gördüm. Tüh lan, işe yaramadı. Bozuk. Bu hack bozukmuş.
Etkinlik var mı?
Maalesef dostum. Şu an videodayız. Şimdi. Abi nerede bu adam? Hadi lan bir iddia koyalım. elli dörde kadar şey yapmazsa bütün yenemezsek bütün T'ye bir K kredi. elli dörde kadar bulamazsak. Son bir kişi kaldı. Dayan lan. Bug'da falan değil değil mi adam? Hani map dışında bir yerde değil. O zaman şuradadır. elli dörde kadar. Anam elli dört. Abi elli dörde kadar dediğim elliye kadar dört dakika demek istedim de yanlış söyledim. <laughs> Abi yanlış söyledim. Kredi ver et bir K. Abi yanlış söyledim ya. Yemin ediyorum easy kredi kazandılar.
Abi altı dakika olmuş da. Hadi bir tane daha oynayalım. H P at C T eksi bir. Hadi bu sefer de iddia koyuyorum. elli dörde kadar yine. elli, elli dokuza başlıyoruz. elli dörde kadar şey olmazsa dur. Give at the A K kırk yedi. Bitmezse yine bir K daha. Silah odasında kalın korumalar. Silah odasında kal. Giren olursa vurun. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Bu arada bizim serverda oynuyoruz arkadaşlar. Bayağı bir süredir koruma vardı. Bozuktu biliyorsunuz server ama şimdi artık düzeldi, girilebiliyor. Biz hala altı kişiyiz. kırk altı kişi, on bir K alacağız. Videodayım, videoda. Şimdi on can var. Git revire doldur. Başlayın beyler, başlayın, başlayın. elli dörde kadar dört dakikada bitirmemiz lazım bu lavları. Pembe, pembe panter senin için geliyorum. Ho ho. Öldüremedim mi? Selam. Merhaba kanki, ne haber? Kapı kendi kendine kapanıyor mu? Oğlum içeri girsin. Anam. İçeri girsen biri. Şu diskoya gidip biri müziği kapatsın. Diskodaki adamı banlayın bir daha abi. Şimdi. otuz iki K canınız vardı. Al. H P C T ah yedi K. Heh. Herkesten dört K sanki indirmişsiniz gibi yaptım. Heh. beş K lan, ne beş K, vururum ağzını. Durduk yere tarasam beş K canımı götürmezsin. Abi hadi bitirin. üç buçuk dakikamız kaldı. Kredi vermek istemiyorum bunlara artık. Chat'i okumuyorum, merak etmeyin. Yer söyleyen arkadaşa da bana atabilirsiniz. Ben hook'la çıkacağım, hiç geri dönemem. Şöyle bir tane koruma hücreleri arasın. Hücrelere baksın. Hücrede elbet adam vardır.
Kaç kişi? dokuz kişi kaldı. Ve iki buçuk dakikamız var. Biz bu eli alırız ya. Bu el gerçekten G G. Orada biri mi var? Bu el de bizde yok hocam. Bug'da varsa eğer şeyin dışında, map'in dışında şöyle şey varsa direkt slay at. Bug'da olan varsa slay at direkt hocam. Hiçbir şey yapma. Bekleme bile. Pingim var zaten. Bug'da olan varsa direkt slay at. Anam. Biri geçti önümden. Lan bir dönüp durma, vuracağım ağzına gitti. Kim dedi? Sedat beni bulamazlar dedi. Hocam öldü. Son bir buçuk dakika. Dın dın. Dın dın. Abi çabuk.
Selamünaleyküm Reva.
Aleykümselam, yok hoş geldin. Anam. <laughs> Şşş. İki kişi kaldı. Hocam kırk beş saniye. Yardırın tellioğulları. Hücrelere baktınız mı hücrelere? Oğlum nerede la bu adamlar? Şşş. otuz saniye kaldı. C T. Lan! Çıldırtmayın beni. Bulun şunları. Oğlum on yedi saniye lan. Ağaçların üstüne bakın ya. Nerede bunlar? Dur lan, bitmedi, yedi saniye. Aa! Nerede oğlum bu ya? Gel gel. Neredeyim? Kimler var? Git sihi. Allah cezanı, buraya kimse gelmemiştir sandım. Diğeri ne kim? Kim diğeri? İşte yakışıklı. Git Bosna.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Kardeş sen neredeydin? İşte yakışıklı. Neredeydin? Bırak da adamı. Adamı bırak. Kardeş sen burada oyun mu kazandın?
C T'ler. Adam burada oyun mu kazandı? Allah cezanızı versin. Kredi ver et B K. Tamam, kazandınız. G G. Neyse arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir. Bence eğlenceliydi, güzeldi. İki el üst üste biz kaybettik. Yani normalde kaybetmedik. Kredi kaybettik. Normalde biliyorsunuz C T'lerin hepsi ölmeden T kazanamaz. Ama şey yaptık. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Güzel bir like bekliyorum dediğim gibi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.